Elmas için üç farklı sıra var. Bu elmas bloklardan birini seç.
Bu olsun.
Şimdi bir blok aşağı kazmanı istiyorum. Az önce bin dolar kazandın. Bir blok daha kaz. Bin dolar daha kazandın. Olay şu. Yol boyunca bir yerde lav çukuru olacak ve lavın içine düşersen bütün paranı kaybedersin. İstersen başka bir blok kaz ama altında lav olabilir. Şimdi üç bin oldu, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin,
Aman tanrım.
Acrow, Acrow, Acrow.
on bin, on bir bin.
On bin!
Bir yerlerde lav var. Aa, hayır.
Aha, olamaz.
Olamaz.
Kanka çok hızlı gittin.
Ama hiç düşünmedim bile.
Alex, dev bir platformun ortasındasın. Ve işte verimlilik beşli kazma. Az önce bir dolar kazandın. Ve bir blok daha kaz. Az önce iki dolar kazandın. Kazdığın her bir taş blok için bir dolar alacaksın. Ve burada elli bin tane var. Hadi bakalım kaç tane? Aa, inanmıyorum, bekle.
İnanmıyorum.
Verimlilik beş böyle hızlı mıydı yani?
Oh.
Hayır, daha yavaş sanıyordum.
İnanmıyorum. Çok para kazanacağım kanka.
Sonraki yarışmacımıza geçmeden son sözlerini alalım.
mister Beast Gaming'e ve diğer kanallara abone olun.
Destek için teşekkür ederim. Tamam, çok sağ ol. Sırada parkurumuz var. Mesela bu turuncu parkurun sonuna kadar gidebilirsen sana beş yüz dolar vereceğim.
Tamam.
Yavaş.
Herhalde hemfikiriz. Kolaydı. Şimdi eğer bu sarı parkurun sonuna kadar gidersen sana iki bin dolar vereceğim. Ama düşersen hiçbir şey alamazsın. Yapmak ister misin?
Evet, denemek istiyorum.
Uhu.
Yani beş yüz dolarını riske atacaksın. Tamam.
Oo.
Çitlere geldi.
iki bin için. Ha, bu kolaydı. Epey kolaydı.
Aa, evet evet.
Şu ana kadar iki bin dolar kazandın. Yeşil parkuru deneyip beş bin kazanmak ister misin? Düşersen hiçbir şey alamazsın. Şu anda iki bin dolarla buradan çekip gidebilirsin.
Denemek istiyorum.
Tamam, görelim bakalım.
Odaklandı.
Azim ve beceri.
beş bin dolar. Peynir soslu makarnaları düşün. Bir atlayış daha, sakın kaçırma.
Güzel.
Harika!
İşte bu.
Şimdi son seviyedesin. Mavi seviye. beş bin dolarını on bin dolar için riske atmak ister misin? Tabii parkuru bitirmen gerekiyor.
Aa, hayır, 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 hayır.
Tamam o zaman beş bin dolar için seni tebrik ediyorum. Onunla ne alacaksın?
Doğrusu bilgisayarımı yükseltebilirim.
Parkur dersleri al. Belki daha fazla kazanabilirdin.
Alex, moruk nasıl gidiyor?
Şu anda çok para kazanıyorum.
Komuta bir göz atıyorum ve ona göre şu ana kadar bin dokuz yüz yetmiş iki blok kazmışsın.
Vay canına.
Bu elli bine yakın bile değil.
Evet, belki de durduğun içindir. Kanka kazmaya başla.
Sıradaki bu Vapor. Bu atlama tahtasından atlayıp bloğa su koyarsan sana bin dolar veririm. Çünkü o kadar uzun değil.
Pekala, pekala.
Bu merdivene tırmanıp şu bloğun üzerine atlarsan sana üç bin dolar veririm. Bu merdivenin sonuna kadar tırmanacak olursan ve bu bloğa su koyarsan sana dokuz bin dolar veririm. Seç bakalım Vapor.
Ya büyük oyna ya da oynama.
Hadi bakalım.
Bu adam bir çılgın.
Bak buraya tırmanman ne kadar uzun sürdü.
Kararlılığa bakar mısın?
Sahip olman gereken hassasiyeti biliyor musun?
Ben hallederim.
dokuz bin dolar söz konusu.
Hadi bakalım.
Oo.
Kaçırdım.
Güle güle, güle güle.
<laughs> Yakın bile değildin.
Bloğa bile değmedi.
Tam altında olduğunu sanıyordum.
Ama elim boş gitmeni istemiyorum. Bu yüzden sana ufak atlayışta bir şans vereceğim.
Tam benim gibi ufaklığa göre.
Bu bin dolar için.
Hey! Bin dolar alıyor. İşte bu.
Harikasın.
dokuz bini alamadın ama olsun. Bin dolar aldın.
Tamam, bu harika.
Bu Zero Night.
Merhaba.
Eğer doğru kararlar verebilirsen beş Smekoronis alabilirsin.
Oo, çok fazla Smekoronis.
yüz zombiyle mi yoksa yüz Creeper'la mı savaşmayı tercih edersin?
Creeper.
Oo.
Vay be.
Bu sandıkta tüm teçhizatım var.
Hiç vakit kaybetmiyor.
Çok becerikli gibisin.
Simpim, süper ve istekli bir Minecraft oyuncusuyum.
Aa, inanmıyorum. Kankama bakın.
Evet.
İşimi elimden alacaksın. Dur. Yavaş.
on, dokuz. Çok yüksekten başladım. bir. Creeper'lar dolsun.
Hadi gidelim.
Aman tanrım.
Vay. O ne? Şu an iyi pozisyonda.
Çok yüksekte.
Aa, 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 hayır.
Oh.
Hayır, Zero. Zero lütfen.
Oh.
Zero, gerçekten beş bin kazanmanı istiyorum.
Hadi Zero, sen halledersin. Evet, harikasın.
O oyun kasıyor, çok kötü.
Sorun yok, iyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun.
Sorun yok, zırh hesaplamaları tamam.
Hesap yapıyor.
Creeper'ları öldürmek için Creeper kullanıyorum.
Aman tanrım.
İşte bu.
Hepsini öldürüyor. İyi gidiyor.
Oo kanka.
<laughs> Mimi yaptı.
Aslında şu anda kriz sayılır.
Aa bekle, sadece bir tane Creeper kaldığını fark ettim.
Sadece bir Creeper var.
Biraz gerilim yaratacaktım ama buna gerek yok çünkü kazandın.
Tebrik ederim.
Hala canım full.
Tebrik ederim, artık sıfır doların yok, beş bin doların var adamım.
Hey, beş bin dolar gecesi.
Bekle, kaç yaşındasın sen Zero?
on bir.
<laughs> on bir yaşındasın ve az önce tam beş bin dolar kazandın.
Tam bir oyuncu.
Zero Night, lütfen bu sözleri söyler misin?
Kapışmada birinci oldum ben.
Ne?
Bekle Fortnite, biz geliyoruz.
Sırf bunun için Zero altı bin dolar alacaksın.
İşte bu.
Discord'dan annenin numarasını bize gönder. Bir sonraki kısma geçtik. Alex otuz dakika oldu. Vay canına. Alex şimdiye kadar dört bin iki yüz elli blok kazdın. Aklından neler geçiyor?
Bilmiyorum. Sadece bu blokları kazmakta ne kadar verimliyim diye düşünüyorum.
Alex, arkanda kimin durduğunu tahmin edebilirsen sana hız iksiri vereceğim.
Ee, Chandler.
Arkanı dön. Bekle, Chandler gitme. Hayır, Chandler'dı. İşte hız. Şimdi bu soruya cevap ver. Ben de acele efekti vereyim. Karlı seviyor musun?
Evet.
Tamam, al bakalım. Sıradaki ne istersin? Biraz daha farklı. Bu sandığın içine bakarsanız bölüş veya çal yazan bloklar göreceksin.
Evet.
Ve Creeper, eğer sandığın içine bakarsan aynı şey. Bölüş ya da çal. Anladın mı?
Evet.
on bin dolar nakit param var. Ve eğer ikiniz de bölüşmeyi seçerse her biriniz beş bin dolar alacak.
<laughs> Çok para. Evet.
Eğer biriniz bölüşmeyi, diğeriniz çalmayı seçerse çalmayı seçen kişi on bin dolar alır. Eğer ikiniz de çalmayı seçerse ikiniz de hiçbir şey alamaz.
Birbirleriyle konuşamazlar. Önce Kaiju'yla konuşacağız. Tamam Kaiju.
Hadi bakalım hadi.
Bölmeyi veya çalmayı seçebilirsiniz veya Creeper'la konuşamazsınız.
Çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Birlikte konuştuğumuzda gerçekten iyi anlaştık. Bilmiyorum.
Onunla konuşmalarına dayanarak iyi biri olduğunu düşünüyorsun ha?
Ben deneyeceğim. İnanıyorum.
Ona güvenme.
Yani sen çalarsan ve o da bölüşürse on bin doları ondan çalarsın.
Evet, bu...
Senin istediğin de bu.
Beni korkutuyorsun, tamam. Ben bölüşüyorum.
Ne iyi ama.
Tamam Creeper, Kaiju kararını çoktan verdi. Ne olduğunu sana açıklamayacağız. Şimdi senin karar vermen gerek. Bölüşüyor musun yoksa çalıyorum?
Evet, daha önce gerçekten çok konuştuk ve evet ben...
Ve ve tüm konuşmalarda iyi davrandı değil mi?
Orada... Evet.
Eğer onun iyi olduğunu düşünüyorsan ve bölüşecekse çalmayı seçip on bin doları alman gerekmez mi?
Asıl soru, sen iyi biri misin?
Bence bu doğru olmaz. Özellikle de yeni tanıştığım için kötü izlenim bırakamam. Ben istiyorum ki...
Ya on bini çalıp ona sadece bin verseydin ne olurdu?
Kaiju, sence ne seçti?
Bilmiyorum. Şimdi pişman olmaya başladım.
Tamamdır. Sunucu, duvarı kaldır.
Duvar kalktı.
Evet.
Evet.
Tebrik ederim. İkiniz de beşer bin dolar kazandınız.
Beni ikna etmeye çalıştılar ama ben kararımdan dönmedim.
Evet, olamaz. İnanmıyorum. Şu an titriyorum.
Sonsuza kadar arkadaş kalacaklar.
Seni seviyorum kanka.
mister Fish, bir yayım ve birkaç okum var.
Tamam.
Bu altın çizgiyi geçemem. İstediğin yere gidebilirsin ve hayatta kaldığın her saniye için sana yüz dolar veririm.
Bu çok para.
Ben ve ekibe karşı teksin. Ben olsam kaçardım. Hadi! Her saniye yüz dolar kazanıyorsun.
Pekala, hadi.
Aa, kaçırdım.
Bir kere bile vurmadım. Vuran var mı?
Hayır, herhalde çoktan. Aa moruk, zaten bin dolar kazanmışsın.
Vurdum, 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 vurdum.
Canı dolmasın, canı dolmasın, canı dolmasın.
Hadi Carl.
Aa, hayır. Aa, vurdum, vurdum.
Jimmy son vuruşu yaptı.
on sekiz buçuk saniye hayatta kaldın, yani bin sekiz yüz elli dolar kazandın.
İşte böyle.
İkinci rounda geçelim.
Oh.
Chris, yardıma gel.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Tek atış, tek atış.
Vurdum.
Başardık.
Tamam, bu sefer fazladan dört yüz aldın. Tebrik ediyorum sıradaki yarışmacı. Ne haber X-Quality? Peki, az önce on bin dolar nakit para kazandın.
Teşekkür ederim.
Ama küçük bir değişiklik var. iki yüz iskelet spawnlayacağız. Ve iskelet tarafından her vurulduğunda yüz dolar kaybedeceksin. Hepsi öldüğünde ne kadar paran kalırsa onlar senin olur.
Mantıklı.
Sunucu, iskeletleri spamla. on bin dolarını kaybetmemeye çalış.
Eksi beş yüz, altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz.
İnanmıyorum. Çok para kaybediyorsun.
Bütün iskeletler birbirine saldırıyor.
Exquilty, bunu yapabilirsin.
Çok fazla iskelet var.
yirmi yedi kez vuruldun. İyi gidiyorsun.
Yolu yarıladın.
Birbirlerine saldırıyorlar.
Tamam, bir şekilde sağ kalabilirsen beş bin doları kaparsın.
Hadi ama on tane kaldı.
Şu an kirpiye benziyorsun.
Hey, vurulmadan öldürebilir mi?
Hadi ama. İki.
İki.
Bir.
Hey, tebrik ederim. kırk sekiz kez vuruldun, yani dört bin sekiz yüz doların gitti. Toplamda beş bin iki yüz smekoronis kazandın adamım.
Evet, ne diyeceğimi bilemiyorum.
beş bin dolarla ne yapacaksın?
Aa, kız kardeşime bebeği için yardım edeceğim. İki hafta önce bir bebeği oldu.
Nasıl olmuş?
Bak, sırf bunun için altı bin dolara çıkaracağız.
Güzel.
Nasıl gidiyor Alex? E kaç blok kazdığını düşünüyorsun bakalım?
Aa, altı binden fazladır.
sekiz bin iki yüz otuz adet blok kazdım. Bu da on binin biraz altında oluyor. O yüzden yuvarlayıp on bin diyeceğiz. Tebrik ederim küçük Alex. Sen artık büyük Alex'sin.
Hey!
İzlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın.